Evet, e, merhaba arkadaşlar. E, on birinci hafta Türk Siyasal Türkiye Siyasal Tarihi iki dersinde e, tekrar buluştuk. E, kaldığımız yerden yine e, devam etmeye çalışacağız. Önümüzde birkaç haftalık daha programımız var. Yani bu haftadan sonra üç hafta daha kaldı. Ee, önce bu haftayla birlikte bir genel üç beş bir önümüzdeki haftalarla ilgili bir planlama yaptığım, yapmaya çalıştığım planlamadan kısaca bahsedeyim. Bugün itibariyle sisteme son haftaya kadar olan notların tamamını yükledim. Yani sadece bugünkü konu değil, bundan sonraki haftaların dokümanları hazır halde var. Hepsini tamamlayamayabiliriz. Ee, tamamlayabildiğimiz, yani gelebildiğimiz yere kadar e, gideceğiz, hareket edeceğiz. Kalırsa e, notları hiç olmazsa elinizde olsun. E, oradan okumak isteyenler e, önemli bir şeydir. Özet bir nottur ama hemen hemen yakın tarihe kadar, iki binlerin başına kadar sistematik bir şekilde e, Türk siyasal ortamı, Türkiye'deki siyasal hayata dair e, yeterli done, veriye e, ulaşacaksınız. Biz de e, bunun dışında, yani bu elimizdeki veriler dışında ya da işlediklerimiz, gelebildiğimiz noktaya kadar kısım dışında başka bir konudan, başka bir müfredattan sorumlu olmayacağız. E, baştan onu söyleyelim. E, sınavla da ilgili şimdiden düşünmeye başlayabilirsiniz. E, bana mail yoluyla aklınıza gelen soruları ulaştırırsanız e, sizin sorularınızı da yine hazırlayacağım. E, sınav, sınavda görebileceksiniz. Yani eğer şey e, ortak bir şey çıkabilirse ortaya, yani sorulabilecek ölçekte e, bir soru e, netleşirse, sizden gelirse onu da bir şekilde e, sınav kağıdında göreceksiniz. Sınav sorularını o bağlamda hazırlamaya çalışacağım. Bu hafta bin dokuz yüz kırk beş elli demokrasiye geçiş dönemiyle ilgili bir giriş e, ya da o dönemin genel hatları, e, gelişmeleriyle ilgili genel bir bilgi vereceğiz. Ondan sonraki hafta elimizden geldiği kadar önümüzdeki hafta bin dokuz yüz elli altmış ve belki geçebilirsek altmış yetmiş arasındaki dönem, yani altmış ile daha doğrusu bin dokuz yüz elli ile altmış küsürlere kadarki bir dönemi işlemeye çalışacağım. Sonraki hafta altmış ile seksen arası ya da altmışlardan sonraki geçiş dönemiyle birlikte seksene kadarki tablo ve son haftada seksen sonrası öne çıkan, gündemde olan bazı gelişmeler. Tabii detaylı olarak hepsine değinemeyeceğiz. O yüzden okumakta fayda var. Sadece tabii ki de notları değil, hani daha detaylı okuma yapabilmek için daha geniş Türkiye siyasal tarihine dair elinize geçebilecek herhangi bir materyali kullanabilirsiniz. Birçok materyali kullanabilirsiniz. Tabii başta önerim Zaten ders kitabı kaynak ve temel kaynak ve yardımcı kaynak olarak başta başvurduğum ya da size tavsiye ettiğim kitaplar. Öncelikle onlardan eğer okuyacaksınız başlamanızda fayda var. Onu en baştan söyleyelim. Şimdi e, bir kitapla yine başlayalım. E, kitap burada, hemen göstereyim. E, Tezcan Durna yazarı, Kemalist Modernleşme ve Seçkincilik, Peyami Safa ve Falih Rıfkı Atay'da Halkın İnşası. Tabii aradan böyle önerilerde bulunuyorum. Bazıları daha spesifik konular oluyor. Bu da böyle bir çalışma. Tezcan Durna'nın aslında kendi doktora tezinden geliştirdiği bir çalışma. Kendisi Ankara Üniversitesi iletişimdeydi. Şu an gerçi üniversitede değil, uzaklaştırıldı ama çalıştığı dönem iki binlerin ortaları ya da işte iki bin yedi yanlış hatırlamıyorsam mezun ya da işte doktorasını verdi. Biraz bu iki isim, bu iki isim de yani Peyami Safa da Falih Rıfkı Atay da dönemin otuzların kırkların öne çıkan önemli ideologlarından, organik aydınlarından, yani rejimle çok da ters düşmeyen, hatta rejimin savunuculuğunu yapan ki Falih Rıfkı Atay bu bağlamda daha keskindir. Mustafa Kemal'in erken dönemden itibaren yakınında yer almış, biliyorsunuz önemli bir gazetecidir. Basın tarihine geçmiş önemli bir yazardır. Tabii aynı zamanda siyasetçidir. Ama Mustafa Kemal ve çevresine Peyami Safa'dan daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ama Peyami Safa da kısmen bazı muhafazakar nitelikler taşısa da, ki Türk muhafazakarlığı içerisinde Peyami Safa'ya bir edebiyatçı olarak tabii ki de bir siyasetçiden ziyade daha çok bir edebiyatçı olarak yer bulmuş olsa da yazdıkları yani akademik ya da işte şey edebiyat dışı, edebiyat dışı yazıları işte Türk siyasetine, Türk kimliğine dair bakış açısıyla ilgili çok geniş bir perspektife sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çok o da otodidakt, kendi kendini yetiştirmiş de bir isimdir Peyami Safa. Bu arada bunu hatırlatmakta fayda var. Bu anlamda çok yönlü e, okuyan, çok yönlü düşünmeye çalışan, yazmaya çalışan, erken tarihlerden itibaren Türkiye'de e, belki Türk şeyinin, akademisinin, Türk entelektüellerinin alışık olmadığı bazı bağlamlara da, bazı aşkınsal bağlamlara da, e, spiritüel diyebileceğimiz bağlamlara da geçiş yapmış. E, metinlerinde bunun çok baskın bir şekilde e, şeylerini, e, göstergelerini, simgelerini görebileceğiniz bir yazardır. Tabii ki de her erken dönem aydın gibi, entelektüel gibi bu iki ismin de bu dönemlerdeki en baskın şekliyle söyleyecek olursak bu iki ismin de Türk kimliğine dair bir şeyi var, tanımı var. Ya da Türkiye'deki o kimlik geçişkenliği, yani Osmanlı modernleşmesinden Cumhuriyete geçiş sürecinde e, büyük değişim içerisinde aydınların da entelektüellerin de yaşadığı o büyük kimlik bunalımında herkese bir şey düşüyor. Bunun üzerine düşünme, bir vazife, bir sorumluluk ahlakı diyelim biz buna. Yani biraz da belki bir etik iş ahlakı gibi düşünebilirsiniz. Özellikle okuyup yazan kesimler doğal olarak işte bu devlet, içinde bulunduğu devlet, üyesi olduğu toplum, e, siyasal sistemin gidişatı, e, şekillenişi konusundaki tabii çok devingen bir süreçten bahsediyoruz. Yani bin dokuz yüzlerin başından itibaren hız kazanmış ama on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı modernleşmesiyle başlamış. Ama Cumhuriyet'ten sonra daha da radikalleşmiş bir inkılap tarihi, değil mi? Bir reform tarihi, sürekli bir dönüşüm, değişim, modernleşme yönünde, yeni batılı yasalar konusunda seküler bir toplum, seküler bir devlet, laik bir devlet inşa etme konusundaki bütün bu girişimlerde e, entelektüeller de tabii bu şeyden, e, gelişmelerden uzak kalan isimler değil. Yani kendisini tamamen bunların dışına çıkartıp, e, hatta biraz da böyle seçkin, elit bir nokta anlamında söyleyebiliriz. Hani o filozofun ya da entelektüelin çekildiği bir fil dişi kuleden e, konuşma ya da burada kendini uzaklaştırma. E, tabii bunu yapmaya çalışanlar da belki olmuştur ama birçok aydın e, biraz da işte vazife, e, sorumluluk gereği e, düşünmek, toplum üzerine konuşmak, e, proje üretmek, model geliştirmek ya da işte tanımla, tanım yapmak, yani ne nedir diye adını koymaya çalışma konusunda kendinde tabii ekstra bir vazife görüyor. Bu tabii Cumhuriyet'in genel bakış açısıyla da doğru orantılı. Yani yukarıdan aşağıya Cumhuriyet sistematik bir şekilde toplum mühendisliğine giriştiği süreç ve gelişmeler içerisinde organik aydınlarına da biraz bu vazifeyi de vermiş. Hiç vermedikleri de kendi kendine e, tırnak içerisinde belki o anlamda kullanmak ne kadar doğru bilmiyorum ama işgüzar olmuştur. Yani herkes kendi şeyinden, zaviyesinden konuşmaya, üretmeye çalışmıştır. Tabii sınırlılıklar var. Ne sınırlıyor sizi? Bir kere rejim sınırlıyor. Tek parti yönetimi iktidarı sınırlıyor. Ülkedeki siyasal kültür sınırlıyor. Yani tabii çok radikalleştiğiniz zaman müdahale geliyor. Yukarıdan aşağıya, doğrudan doğruya müdahale geliyor. Genelde bir otosansür de uygulanmıştır. Yani yazarların birçoğu da kısmen kendini belli bir çerçeve içerisinde tabii ki de e, sınırlandırma konusunda devlet doğrudan doğruya yapmasa bile kendisi bunu yapmıştır. Birçoğu da zaten e, bu anlamda bu konuştuğumuz isimler biraz da tabii rejimin e, bakış açısıyla uyumlu bir şekilde üretmişlerdir. Geçen hafta hatırlayın bahsetmiştik bin dokuz yüz otuzlarda, otuz dört, otuz iki, otuz dört o, o, o dönemde Kadro dergisi ve çevresi özellikle e, Cumhuriyet'in biraz da şeyini e, genel olarak doktriner tablosunu çizen, içeriğini, unsurlarını belirleyen önemli isimleri kendi içerisinde barındırıyordu.
Tabii bu e, kitabın alt, tabii onu da söyleyelim, Dipnot yayınlarından çıktı. E, tekrar hatırlatıyorum, Tezcan Durna. Bu iki ismin alt başlığı tabii bu bir şey spesifik bir doktora çalışmasından geliştirmiş olduğu için bir ana tema üzerinde hareket ediyor. Bu da e, bu, bu dönemlerde özellikle bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda halk kavramı. Yani şimdi bir siyasal iletişimci olduğu için Tezcan Durna bu bağlamda siyasetle iletişim, siyasetle dil, siyaset, siyasetle söylem, siyasetle belki siyasal dil, siyasal propaganda, siyasal dilin içeriği, söylevler, demeçler konusunda bir ilişki kurarak çalışmış. Burada biraz da işte kendi okuduğu teorisyenler, belki hocası Nur Betül Çelik'in de etkisi, doktora danışmanı, hocasının da belki biraz etkisi. Tabii biraz da böyle işte Ernest Laclau'nun ünlü o popülist dil, popülist, popülizmin aklı gibi bir kavramlaştırmasına hareketle meseleye tematik olarak bakmaya çalışmış. Yani kitlelere yön veren, illa bunlar siyasal liderler olmak zorunda değil ama organik aydınlar da olabilir bu bağlamda. Hani bir kanaat önderleri, zihniyet e, idarecileri, zihniyet belirleyicileri olarak belirleyebilirsiniz ya da toplumun, kitlenin, çoğunluğun aklına e, doğrudan doğruya müdahale etmeye çalışan ya da onun toplumsal aklı tanımlamaya çalışan isimlerin kullandıkları dil. otuzların en temel kavramlarından bir tanesi yirmilerle birlikte geliştirilmiş ama otuzlarda biraz daha baskın bir hale getirilmiş. Devletçilik ile yan taraftan da e, halk kavramının, halk gösterinin sürecin içerisine dahil edilmeye çalışması. Yine hatırlayın, geçen haftalarda özellikle üzerinde durmuştuk. Biraz bu konuyu uzatıyorum farkındayım ama buradan önemli bir yere geçiş yapacağız. Çünkü halk göstereni, yani bu kitabın da alt başlığını taşıyan halkın inşası meselesi. Neden halk orada yok muydu, halk inşa edilebilir mi diye sorulabilir. Evet, tabii ki de bir halk var. Eğer nesnel olarak e, tanımlayacaksanız ortada bir halk var, bir kitle artık e, çok farklı ifadelendirilebilir. Yani e, Osmanlı için söyleyecek olsam bir tebaa yönetilenler var. Genel olarak çoğunluğu kastederek söylüyorum. Ama işte bu halka biçilen bir rol var. Halka, halkın nasıl olması gerektiği konusunda, değil mi? Toplum mühendisliği biraz da bunu gerektiriyor. Halkın tanımı, seçkinler, özellikle yöneticiler, aydınlar, yönetici sınıf halkı belki olmadığı yerde belki bir güzellemeyle, idealize ederek, romantize ederek ya da belki de kendi ideolojileri doğrultusunda tanımlamaya çalışıyorlar. Bu dönemde de halkın inşası denilen şey aydınlar ve yöneticiler ile bir bütün, topyekün olarak yapılmış. Mustafa Kemal'in söylemlerini e, hatırlamaya çalışın, değil mi? Erken tarihten itibaren hani toplumsal meşruiyetin de, yani Cumhuriyet'in toplumsal meşruiyetini de sağlayabilmek, ortaya çıkartabilmek açısından çok temel bir şey. Köylü, değil mi? Yani halktan kastımız tabii daha çok hani tabii şehir ve kent ama Türkiye'nin nüfusu çok büyük bir oranda, değil mi? yüzde seksenin üzerinde o tarihlerde köylerde ya da işte taşrada, kasabada. Ama birçoğu köy hayatı yaşadığı için işte köylüye, halkın şeyi olarak saf merkezi, E, halk göstereninin en bozulmamış doğal hali olarak, değil mi? E, çok biraz da şey, lirik bir anlamda, hani kırsalı, köyü, köy yaşamını, bozulmamışlığı temsil ettiği anlamda sürekli bir gönderme var. Ama ona tabii biçilen bir ruh, halkın aklının nasıl olması gerektiği, o, o Anadolu insanının rasyonelitesi, o, o rasyoneliteye uygun bir siyasal sistemin o gün inşa edilmiş olması, Cumhuriyet'in buna karşılık geliyor olması, milletin ya da işte kendi içerisinden çıkan yöneticilerinin biraz da Rousseau'cu anlamda, değil mi, toplumsal ya da işte genel irade temsilcisi anlamda genelin aklının doğruyu bulacağı, yanlış yapmayacağı konusunda. E, zamanında peki neden yanlış yapmış ya da ya, yanlış yaptırılmış, değil mi? Yani işte kötü yöneticiler, kötü niyetli yöneticiler, başka kavramlarla açıklamaya çalışan yöneticiler tarafından bir müdahale söz konusu. E, otuzlarda aydınlar vasıtasıyla bu yeni reformları, inkılapları, rejimin düşünce biçimini aktarabilme adına doğrudan doğruya sürekli bir halka, orada olmasa da halk gösterenine bir gönderme var. Hatırlayın o ünlü e, mısralar, e, satırları bilirsiniz. İşte orada bir köy var uzakta, gitmesek de, değil mi, görmesek de o köy bizim köyümüzdür. İşte o köyde yaşayan insan aslında halk denilen şey. Burada o halkın nasıl olması gerektiği sistematik bir şekilde Cumhuriyet rejiminin kabul ettiği temel ilkelerle, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin o altı şeyiyle, okuyla ifade edilmiş doktrinleriyle, yani kendini Osmanlı'dan kopartan yeni cumhuriyetin yeni vatandaşını aslında tanımlamaya çalışıyorlar. Yani modern cumhuriyetin, ulus devletin yeni tip insanını tanımlamaya çalışıyorlar. Burada da Cumhuriyet'ten ayrı düşmediklerini bu anlamda üst başlığı da görebiliyorsunuz. Kemalist modernleşme ve seçkincilik, yani e, yukarıdaki bir sınıfın aydınlanmadığını iddia eden, kendi aydınlanmasını yaşamış olan ve o aydınlanmayı şimdi kitleye, aşağılara aktaracak bir şey, e, mekanizma inşası söz konusu. E, bu halkın tanımı ile ilgili işte her iki ismin de çok temel şeyleri var. E, nitelendirmeleri, yazılarında, çizdiklerinde, e, düşünce biçimlerinde, köşe yazıları, özellikle tabii gazetecilik e, ya da süreli yayıncılık bu bağlamda çok değerlidir. Tabii o tarihlerde internet yok, teknoloji o anlamda çok gelişmiş değil, televizyonculuk yok. Hani bugün kamunun ya da bugün kitlenin ruhunu, kamuoyunu yansıtan ya da kitleyi, kamuoyunu belirleyen, değil mi? Medya, siyaset ve medya ilişkisi o zamanlar daha çok en temel şey gazetecilik üzerinden gelişiyor. Her ikisinin de çok önemli süreli yayıncılığı ve gazetecilik deneyimi var ve bu ikisini kullanarak da gündemi yaratma, gündemi belirleme ya da devletin gündemini kitlelere aktarma ya da devletin ideolojisini, devletin bakış açısını kitlelere aktarma konusunda çok didaktik, öğretici de bir bakışları olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu kitabı bu bağlamda şiddetle öneririm. Yani biraz da bu şeyi görmeniz açısından.
Biz genel olarak hep siyasal hayat, siyasal olaylar ya da siyas-, siyasal toplumsal meselelere bakıyoruz. Ama çoğu zaman arada doğrudan doğruya tabii böyle söylemlere, demeçlere, açıklamalara e, metinsel bazda gönderme yapamıyoruz. Burada daha çok bir tabii söylem ve metin, hani, hani iletişimin temel şeylerinden bir tanesi. Söylem ve metinlerin içerisine girmiş, sıkışmış ya da alt satırlarda, metin aralarında ya da işte arka planda hani ne söyledin, yani ne söyleniyor ama ne söylenmek isteniyor ya da söyle, söylenilen şeyin baskınlığı, vurgusu, gündemi belirleyip belirlememe etkisi gibi bir yöntem de halkçı söylemin böyle bir analizi söz konusu olduğunu söyleyebiliriz deyip e, burada en azından kitap kısmını bırakalım. Böyle tek tük kitaplar her zaman elinden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Tabi buradan hareketle şimdi belki halk gösterinden ya da halk kavramından hareketle biraz da Cumhuriyet'in becermek istedikleri, yapmak istedikleri, yani halkı tanımlamak ve ona bir kültürel rol, ona bir kimlik, siyasal bir kimlik çizme, onu siyasal olarak tanımlama, daha doğrusu siyasal kimlikleştirme, yani onu vatandaş yapma, kendi istediği tabii, yani modern anlamda bir şey, e, pragmatik, rasyonel, seküler bir vatandaş yapma projesinin e, hem otuzlarda, e, yirmilerin sonundaki tecrübeyle otuzların başındaki işte ünlü Serbest Cumhuriyet Fırkası'ndaki muhalefetin ortaya çıkışıyla birlikte çok da başarılı olamaması, bunun için otuzlar boyunca uğraşılan bir kültürel değişim, dönüşüm mücadelesi, geçen haftalarda konuştuğumuz tarih ve dil teorisinin burada çok ciddi bir etkisi, yani bunu kültürel anlamda kullanma, yani Türk kimliğini tanımlama konusunda bir mücadelenin devlet eliyle yürütülmesi, bunun içerisinde tabii eğitim sisteminin sokulması, yani milli eğitimin bütün aşamalarında ve tabii ki de yüksek öğretimde de böyle bir mücadelenin, yani birey yetiştirme, değil mi? Yani bir misyon olarak bireyleri biçimlendirme, yetiştirme, gençleri, onlar çünkü Cumhuriyet'in şeyleri olacaklar. Bir sonraki kuşağı, iki sonraki kuşağı, Cumhuriyet'in devam ettiricileri, sürdürücüleri, Cumhuriyet'in esas sahipleri olacaklar. Bu mücadelenin kırklardan sonra yavaş yavaş sıkıntıya girmeye başladığını, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da kırk beşten itibaren yavaş yavaş ciddi bir bölünmenin ortaya çıkmaya başladığını, Cumhuriyet Halk Partisi tek parti yönetimi olarak Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde önce başlayan, sonra da bir ayrılmayla, değil mi, bir kopuşla e, sürdürülen çok partili hayata kırk beşten sonra geçtikten sonra da yavaş yavaş bin dokuz yüz ellide bir iktidar devri, değil mi? Yani e, çok uzun süre Cumhuriyet'in ana partisi, tek partisi, daha doğrusu siyasal rejimin sahibi olan partinin e, yıllar sonra bin dokuz yüz ellide iktidarı yine tabii kendi içerisinden çıkan e, bir kadroya e, iktidarı devretmesi söz konusu olacak. Ama her iki tarafta, biraz sonra bunu biraz açmaya çalışacağım, Her iki tarafın da işte bu halk gösterenine, özellikle milli iradeye e, bu bağlamda biraz da demokrasiyi de işin içerisine katarak ama halkçı söyleme mutlak anlamda çok önem verdiğini, önemsediğini, burada e, buradan hareketle aslında bir siyasal dil geliştirmeye çalıştığını ama tabii ki de o halkı tanımlarken, milli iradeyi tanımlarken e, farklılıklar inşa ettiğini, e, çok partili hayatın belki de bunun üzerinden aslında bu asgari düzeyde temel belirleyen, bağımsız bir değişmeyen olarak orada duran e, bir gösteren, halk gösterenin üzerinde yavaş yavaş farklı bir siyasal sistem, siyasal bir ideoloji, siyasal bir bakış inşa etmeye çalıştığını göreceğiz. Demokrat Partililer aslında Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki siyasallaşmaları sürecinde bunu öğrenmişlerdir. Yani siyaset yapmayı öğrendikleri gibi hangi şeyin e, önemli olduğunu, hangi kavramın, hangi gösterenin, hangi iletişim dilinin önemli olduğunu öğrenmişlerdir. Bunu biraz sonra konuşacağım. Adnan Menderes'te çok net bir şekilde görürsünüz. Milli iradeden, seçim ya da sandık demokrasisinden, halkın kendisinden, halk gösterenine sürekli vurgu yaptığını ve bunun karşılığını da e, hem muhalefeti sırasında hem de iktidarı sırasında aldığını net bir şekilde gördük. Ama yine de e, bir sıkıntı bin dokuz yüz ellilerin sonunda tekrar bir iktidar kaybı, e, spesifik bazı olaylara değineceğiz. E, ama burada küçük bir ara vereyim. Tam da buradan seçimlerle birlikte, daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'nın sonuyla birlikte Demokrat Parti'nin oluşum sürecine başlayacağız. Küçük bir ara.